Merhaba, ben Oğulcan. Bugün sizlere dünyanın en küçük ülkesi olan Vatikan şehrini tanıtacağım. Vatikan, sadece kırk dört hektarlık bir alanı kaplayan, bağımsız bir devlet ve aynı zamanda Katolik Kilisesi'nin merkezi olarak biliniyor. Roma'nın merkezinde yer alan bu küçük ülke, tarih ve kültür açısından zengin bir geçmişe sahiptir. Vatikan, Michelangelo'nun şapeli freskleri ve Aziz Bazilikası gibi önemli tarihi ve dini yapılarıyla ünlüdür. Bu küçük alanda, dünya genelinde milyonlarca Hristiyanın dini ziyaretlerine ev sahipliği yapar. Ülkenin nüfusu oldukça sınırlıdır ve genellikle din adamları, kilise görevlileri ve diğer devlet görevlilerinden oluşur. Bu, Vatikan'ı dünyanın en düşük nüfuslu ülkesi yapar. Vatikan, İtalya saati yerine kendi zaman dilimini kullanır. Buna Vatikan saati denir ve İtalya'dan otuz dört dakika önce gelir. Vatikan'ın resmi bir nüfusu yoktur. Ancak burada çalışan rahipler, din adamları ve diğer personel bulunmaktadır. Vatikan, resmi olarak Katolik Kilisesi'nin merkezi ve Papa'nın ikametgahıdır. Bu nedenle dünya üzerinde tek bir dinin devleti olarak bilinir. Teşekkür ederim. Umarım Vatikan hakkında bu kısa bilgiler ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.